Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Ee, bu akşam Avengers Endgame filmini izledim. Ee, yani böyle kafam allak bullak <laughs> oldu. üç saat süren bir film. üç saat sürdüğü için de böyle senelerdir, iki senedir izleyememiştim. Bu akşam biraz da yorgundum. Hadi dedim şunu izleyeyim. Ee, Disney Plus'a geçince oradaki filmlerden de bir tanesi bu. Bütün Marvel filmlerini, Marvel Cinematic Universe dediğimiz Marvel'ın sinematik bütün evrenini Disney Plus'ta bulabiliyorsunuz. Marvel'ın da az sayıda filmi yok yani. Bir yirmi beş otuz tane filmi var Marvel evreninde takip edebileceğiniz. İşte bunlardan en sonuncularından bir tanesi Avengers Endgame idi. iki bin on dokuzda bütün dünyada en çok izlenen filmdi. Aynı zamanda e, gelmiş geçmiş insanlık tarihindeki dünyada en fazla e, para kazanan film bu. Yani bir tarih yazan bir film. iki nokta sekiz milyar dolar gişe hasılat rekoru kırıyor arkadaşlar bu film. iki nokta sekiz milyar dolar bakın. E, az buz bir şey değil hakikaten. Yeni bir dünya rekoru diyebiliriz. E, hakikaten de korkulur yani bu e, yani Russo kardeşler yönetmiş. E, bütün Marvel'ın bütün süper kahramanlarını hepsini bir araya toplamışlar bu film için. Yani izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Eğer böyle e, hani bilim kurgu seviyorsanız ve de süper kahraman hikayeleri seviyorsanız bütün süper <laughs> kahramanlar orada yani. Şey, Batman, Superman falan yok gerçi ama Marvel'ın bütün süper kahramanları orada diyebiliriz. Tony Stark, işte Iron Man, e, Captain, Captain America, Hulk, Thor, Black Widow, e, Karınca Adam, Ant-Man, e, Captain Marvel, Nebula, hepsi, Thanos, Spider-Man, Örümcek Adamlar, her hepsi bir arada yani. E, dolayısıyla böyle dünyanın en büyük yıldızlarını da bir araya toparlamışlar. Filmde yok yok yani. Bütün Benedict Cumberbatch'tan tut da e, yani ha, bütün Hollywood'un ne kadar starı varsa hepsine bir süper kahraman olarak e, izlemek mümkün. E, biraz böyle kafa şişirici geldi bana açıkçası. Çok overload oluyorsun. Çok fazla e, şey var takip edilecek. Bu filmi ben tabii şuradan biliyorum. Benim çalıştığım ofis e, se hemen dibinde bir bina var. Sainsbury binası. Üniversite, East Anglia Üniversitesi'nde ben U E A'de çalışıyorum. Benim çalıştığım binanın hemen yan tarafında bu e, galeri. Yani benim ofisim diyebiliriz neredeyse. Bu e, Yani e, çok meşhur bir bina. Se, e, mimari açıdan çok fütürist bir bina. Sainsbury e, Sanat Merkezi ve hani bütün İngiltere'de de meşhurdur. Bizim üniversitenin de bir parçasıdır. E, bu bina Avengers Headquarter olarak gösteriliyor filmde. Bu yüzden hani U E A'de o film çekimlerini falan da görmüştüm yani. E, bayağı şey, güzel, enteresan bir film arkadaşlar. Ee, eğer hani böyle dediğim gibi süper kahraman filmlerine meraklıysanız gelmiş geçmiş böyle en büyük bütçeli yapılan filmlerden bir tanesi ve dediğim gibi tarihteki en büyük hasılat rekorlarını kırmış filmlerden bir tanesi. Zamanda seyahatlerden tut da bayağı e, kompleks bir e, senaryo örgüsü var. Ama ben beğendim. Çok böyle dev savaş sahneleri falan da var. E, yani biraz yorucu bir film. Zaten yorgunum, <laughs> daha da yoruldum açıkçası. Ama e, yani güzel film mi? Hani böyle aksiyon, macera, süper kahraman hikayeleri seviyorsanız hepsi bir arada karman çorman hepsini bir, bir yere koymuşlar yani. Tavsiye ederim, güzel film arkadaşlar. İyi akşamlar.